Eloş ve bugün sizlere doçent doktor Elanur Aydoğdu'yu getirdik. Doçent doktorumuz Elanur size yaşadıklarını oyun halinde gösterecek. Ela, en çok sen neyden korkuyorsun? Bir anlat bakayım, ne yapıyor doktorlar sana? Hadi eline al, göster. Hastanın elinde göster. Evet. Hadi. Bundan mı korkuyorsun sen? Evet, bu iğne. İğneyi ne yapıyorlar Ela sana? Evet, şu an ayağını gösteriyor. Çünkü Ela en son artık damar yolları patladığı için, kolundan alamadıkları için, ayağından aldığı için bu şekilde gösteriyor. Yani Ela artık her şeyin farkında olduğu için her şeyi kendince anlatabilen bir bebek artık. Tabii neşeli olduğu için bunu oyun halinde anlatmaya çalıştık biraz sizlere. Değil mi? Sana yaşadıklarını anlatmaya çalıştık değil mi herkese? Ela, başka neyden en çok sen canın yanıyor? Canın yandığı nefes alamamak değil mi? Kalbini dinliyoruz. Kalbini dinle. Böyle nefes al ver diyor değil mi doktor sana? Çok zorlanıyorsun değil mi? Evet, dediğim gibi bugün Ela'nın yaşadıklarını oyun halinde anlatmaya çalıştık sizlere. Yani Ela kendisi anlatmaya çalıştı aslında konuşamadığı için. Her şeyini ifade edebilen bir bebek. Efendim Eloş? Evet tamam, göstereyim bunu da. Böyle kalbini dinliyor değil mi? Nefes alamıyor musun, alıyor musun? Evet, böyle yapıyor. Şu an Eloş kalbini dinliyor.